Alo.
Alo.
Hanımefendi buyurunuz.
Selamun aleyküm hocam. Hayırlı cumalar.
İyi cumalar. Aleykümselam efendim. Sağ olun, var olun.
Ben Gaziantep'ten arıyorum hocam.
Buyurun.
Size bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Ben beş yıl önce oğlumu kaybettim trafik kazasında. Ve çok özlediğim zaman böyle rüyama giriyor arada. Ahiretle ilgili sorular soruyorum kendisine. Annem diyorum sen öbür tarafa gittin geldin diyorum. Cehennem azabı, kabir azabı var diyorlar diyorum. Nasıl annem diyorum sen geldin diyorum. Bana diyor ki anne diyor hiçbir şey yok diyor. Çok güzel diyor. Ben çok iyiyim, çok rahatım anne diyor. Yalnızca diyor. Vakit namazından sorguya çektiler beni diyor.
Ee, son cümleyi anlayamadık.
Vakit namazından sorguya çektiler diyor. Çok güzel anne, çok iyi diyor. Ben hiçbir şey yaşamadım diyor. Bunun hikmetini soracaktım hocam. Böyle çok özlediğim zaman rüyama giriyor. Hiç konuşmuyordu. İlk kez konuştu benimle böyle.
Söylediğini bir daha söyleyin. Söylediği sözleri bir daha söyleyin.
Ben kendisine soruyorum. Annem diyorum sen öbür tarafa gittin geldin diyorum. Mezardan çıkarıyorum kendisini. Sen gittin geldin diyorum. Kabir azabı var. Cehennem azabı var diyorlar diyorum. Nasıl diyorum sen gördün diyorum. Bana diyor ki anne diyor hiçbir şey yok diyor. Çok iyi diyor. Ben çok rahatım diyor. Yalnızca beni vakit namazından sorguya çektiler diyor.
Evet.
Bunun hikmetini soracaktım hocam.
Ee, oğlunuz kaç yaşındaydı?
yirmi yaşından iki ay almıştı. on dokuz yaşındaydı.
Evet. Efendim Allah mekanını cennet eylesin inşallah.
Amin, Allah razı olsun hocam.
Allah sizinle, onu sizinle buluştursun ahirette.
Amin inşallah hocam.
Sizlere şefaatçi etsin inşallah.
İnşallah hocam.
Şimdi e, oğlunuzun size söylediği şeyler doğru olan şeyler. Yani kabir azabını gerektirecek bir şeyle karşılaşmamış çünkü. Çünkü kabir azabı, kabir azabı daha çok gıybet, laf taşımak, insanların aleyhinde konuşmak ve bir de temizliğine riayet etmemek, vücut veya işte küçük büyük abdest temizliğine riayet etmemekten kaynaklanan bir azaptır.
Bir de çok
Ee, kabirde şimdi cennet ve cehennem yok zaten. Onu söylüyoruz. Cennet ve cehennem şu anda yaratılmış var. Ama cennete ve cehenneme giriş ancak kıyametten sonra olacak.
Peki niçin Allah şu anda cennete ve cehenneme giriş olmamasına rağmen niçin cennet ve cehennemi yarattı? Allah sözü, sözünde sadıktır. Ee, bir şey olacağını, bir nimet olacağını veya azap olacağının sözünü vermişse, bilgisini vermişse o mekanı da yaratır ki insanoğlu bunu fark etsin. Peki e, ne var şimdi kabir aleminde? Kabir aleminde ya cennete benzer bir hayat ya azaba benzer bir hayat var. Onun için Peygamberimiz bir hadisinde el kabru imma ravdatun min riyadil cinan ev hufratun min huferin niran diyor. Yani kabir ya cennet bahçelerine benzer bir bahçedir veya cehennem azabına benzer bir azaptır. Cehennem azabını hak etmeyen, gıybet etmeyen, laf taşımayan, insanların aleyhinde konuşmayan bir insan kabir azabı görmez. yirmi yaşında bir çocuk da herhalde bunlardan dolayı sorumlu olmaz. yirmi, he, yirmi yaşındaki bir, bir
Hayır hocam, çok iyi bir insandı. Kimsenin namusunda, parasında değildi, namusunda değildi, malında değildi. Çok iyi bir insan, herkes söylüyor yani çok iyi bir insandı.
e bunlar,
Böyle şerefli, gururlu bir insandı. Çok şükür Rabbime çok güzel yetiştirdik yani.
bunlar güzel nimetler bacı. Yani işte bu bundan dolayı onun için bir azap yoktur. Ama söylediği şey de önemli. E, vakit namazlarından soruyorlar.
Evet.
Bu bir sorgunun olduğunu ve hak edene bir azabın olduğunu e, gösteriyor. Demek ki size evladınız geldiği rüyada o konuda size uyarıda bulunuyor. Yani e, Allah beş vakit namazdan sorguya çekiyor. Çünkü yine bazı rivayetlerde e, namaz sorgusunun olacağı da ifade ediliyor ki e, dini ibadetler içerisinde, yani bedeni ibadetler içerisinde en önemli ibadet namazdır ki namaz oruçtan da, zekattan da, haçtan da önemlidir. Çünkü namaz ibadetinde bunların tümü var. Onun için namaz dinin direğidir denmiş. Gözümün nurudur diyor sevgili Peygamberimiz. Benim gözümün nuru namazdır diyor. Ee, evladınız için dua ediniz. Ee, onun...
Bir de şunu soruyordum hocam kendisine.
Hmm.
Annem diyorum bu rüyam gerçek mi diyorum. İsmi de Ahmet Burak'tı. Annem diyorum bu gerçek mi rüyam diyorum. Ne rüyası anne diyor, ne rüyası diyor. Bu diyor çok gerçek diyor. Boynuma sarılıyor böyle, kendisi beni öpüyor, ben kendisini öpüyorum.
Evet.
Gerçekleri yaşıyorsun anne, bu rüya değil diyor.
Evet. Cenab-ı Allah mekanı cennet eylesin inşallah.
Amin, Allah razı olsun hocam. Sizi çok seviyoruz. Bize dua edin ne olursunuz hocam.
İnşallah dua edelim, dua edelim. Allah sizi cennete buluştursun evladınızla.
Amin inşallah.
Allah,
Cümle Muhammed ümmetinde bizi de hocam.
dünya hayatı ebedi değil biliyorsunuz. Hepimiz hepimiz bu dünyada fani birer varlığız ve hepimiz e, ömrümüz kadar yaşayacağız.
Evet, evet hocam biliyorum.
Allah'ın takdir ettiği kadar yaşayacağız. Ve her birimiz günün birinde gideceğiz. Bugün e, iki bin on dokuz yılındayız. İnanınız ki yüz sene sonra bugün yeryüzünde nefes alan kimse sağ kalmayacak.
Allah imanla göçmeyi nasip etsin hocam.
Aynen öyle. Allah imanla gitmeyi nasip eylesin. Allah'ın huzurunda Rabbim bizi mahcup etmesin inşallah.
Amin. Amin hocam. Amin.
Allah her türlü her türlü şerden hepimizi muhafaza eylesin.
Allah razı olsun hocam.
Allah'a yapışalım. Peygamberinin hayatını iyi okuyalım. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden kendimize ünsiyet, kendimize bir dost edinelim inşallah. Kur'an ayetleri dostluğumuzdur. Kur'an'la dostluğumuzu devam ettirelim inşallah.
Tamam, Allah razı olsun hocam.
Peki hürmetler efendim. Allah'a emanet.